Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle bugün ne yapacağımız hakkında çok da bir fikrim yok. Aslında şöyle yani sohbet videosu olacak ama ne hakkında konuşacağımı bilmiyorum. Aslında konuşmak istediğim 3-4 tane konu var. Mesela şükretmek, ne bileyim işte kendini sevmeye çalışmak ya da sosyal anksiyete gibi. Ama hangisini konuşurum ya da konuşabilir miyim bilmiyorum. Genel olarak bir sohbet videosu çekmek istedim. Çünkü neden bilmiyorum. Ben şimdi konuşmak istediğim şeylerin neden bu konuyu konuşmak istedim? Bunun doğuş şekli şöyle. Örgü örüyorum dediğim gibi, göstereyim şöyle. Yani şu an tuhaf görünüyor olabilir ama işte örüyorum. Her neyse. Ve bunu örerken de podcast dinliyorum genelde. Ve Betül Meryem biliyorsunuzdur. Onun podcastlerini dinliyordum. Sonra işte bir an böyle Insta'ya girdim, bir bakayım dedim, yeni podcast atmış. Ve ben tam böyle onun podcastlerini dinlerken eskileri dinliyordum. Sonra ben de ona yazdım falan işte. Bunu bu arada konuyla şu an alakası yok ama neyse. Sonra ben de yazdım işte yaşasın işte yeni bölüm gelmiş eskileri dinlerken falan diye ve bana cevap verdi. Şu an bunu gösteremiyorum çünkü telefondan çekiyorum ama şuraya bir yere koyarım. O kadar tatlıydı ki ve o kadar mutlu oldum ki heyecandan saçma sapan yazamadım resmen. Hani kıza cevap veremedim ama neyse. Onu etiketleyeceğim videoma. Görmeyeceğini biliyorum ama umarım görür. Görürse de çok seviyorum, buradan onu söylemek istiyorum. Konumuzun doğuş şekline gelirsek, dediğim gibi Betül Meryem'in podcast'ini dinlerken orada hani şükretmek hakkında falan podcast'e geçtim ve böyle çok mantıklı geldi. Sonra dedim ki hani hayatımızda gerçekten bu kadar da şükretmiyoruz hani. Konuşunca bir de o anlatınca çok mantıklı geldi. Ya ne bileyim mesela küçükken annemize kızıyorduk falan dedi. Şu an işte anlatamıyorum. Bunları toplayıp konuşmam gerekiyor. Yani şöyle aslında ben karışık olarak <laughs> konuşacak olursam, çünkü şu an ayrı ayrı şey yapamadım. Başlık kararını ayıramadım. Bilmiyorum. Neyse ben karışık konuşacağım. Öncelikle ben bu podcastleri dinledikten sonra etkilendim açıkçası. Her podcast dinledikten sonra böyle oluyor ama neyse. Bir de bir tane kız var. Onu da biliyor musunuz bilmiyorum ama podcast'in adı Müsaitsen. Onu da sürekli dinliyorum ve ondan da etkilendim ve sonra düşünmeye başladım. Ben o gün bunların üçünü dinledim. Ve sonra dedim ki oha yani neden hani? Mesela kendimizi sevme konusu. Kendimi sevme konusunda şöyle, kendimi seven bir insan mıyım? Hayır ama nefret etmek için de sebep var mı? Sevmemek için de sebep yok tamam ama nefret etmek için de bir sebep yokken neden kendimizden nefret ediyoruz? Bunu düşündüm. Çünkü hani bir düşünüyorum kendi karakteristik özelliklerimi, arkadaşlarıma karşı olan tavrımı, aileme karşı olan tavrımı ve ben başkası...
Ben başkası olsam, yani benimle iletişim kuran kişi olsam eğer hani kendime niye konuşmak istemiyorum? Çünkü kötü bir yanım yok hani kendimizden nefret etmek için değil de kendimizi sevmek için sebepler aramalıyız. Ama maalesef ki çoğu insan olarak biz böyle kendimizi sevmek için sebepler aramak yerine işte ya ben şurada şunu yapmıştım, burada bunu yapmıştım, işte buna bunu dedim, hani ne kadar düşündü acaba? Ya da mesela sizde de oluyor mu bilmiyorum ama birine bir şey dedim mesela ve o an saçmaydı diyelim. Ya bunu düşünüyorum, anladın mı? Ve hani o an için değil. Uyumadan önce düşünüyorum, uyanıyorum. Onu bir hafta boyunca düşünüyorum. Hani oha ya ben bunu nasıl söyledim falan. Mesela bugün de oldu. Dönerciye gitmiştim. Orada işte adam söyledim. Nasıl anlatacağım bilmiyorum. Şimdi girdim içeri ve dedim işte bir tane döner alacağım falan. Benim anksiyetem zaten şey. Neyse. Sonra adam da tamam dedi. Ve yapıyor hani. Ve koydu. Ne kadar V dedim. Sonra ben de hani bana koydu sanıyorum ve bana bakıyor. Ben de diyorum ki hani ne yapmam bekliyor. Çünkü ne yapayım yani, elimle alıp götüreyim mi? Poşet falan yok mu? Adam hala bakıyor. Ben de böyle yaptım. Hani dedim poşet yok mu? O da şöyle yaptı. O sizin değil hanımefendi. O zaman niye bana bakıyorsun? Hani ben orada mesela çıkınca dedim ki Allah'ım ne kadar rezilim, hani ben bunu nasıl söyledim falan. Ama sonra birden durdum, dedim ki yani adam baktı ve bunu benim böyle sanmam çok normaldi. Çünkü orada başka bir müşteri yoktu. Hani böyle sanmam normal değil mi? Normal. İşte bunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Ama çoğu zaman böyle yapmıyoruz ve birisine söylediğimiz bir şeyi ve o an saçma bulduysak bunu, ya bunu günlerce kendimizi, günlerimizi zehretmeye ne gerek var? Gerek yok. Kimse bu kadar düşünmüyor. Hani kimseyi gelip de bana hani saçma sapan bir şey söyleseniz ben onu düşünmeyeceğim. Hani demeyeceğim ki işte mesela diyorum Ayşe, işte Ayşe de gelip bana böyle böyle demişti falan diye düşünmeyeceğim onu yani. Düşünmüyorum da. Herkes hani zaman zaman saçma şeyler söyleyebilir, insanız yani. Kimse bunu bu kadar düşünmüyorken düşünmem, yani benim bu kadar düşünmem çok saçma geldi ki bunu yapan çok fazla insan var. Bence çok saçma. Tüm video bundan ibaret oldu sanırım ama yani bu bence önemli bir konu. Yani sonuç olarak kimse dediğim gibi eve gidince onu düşünmeyecek. O yüzden benim gibi siz de bugün benim yaptığım gibi hani böyle bir şey düşünüyorsanız ben bunu nasıl söyledim, niye söyledim diye günlerinizi zehrediyorsanız etmeyin. Çünkü o kişi unuttu bile hani. Günde kaç kişiyle konuşuyor Allah bilir. Hani unuttu gitti. Kimse düşünmüyor. Kimsenin bu kadar umrunda değiliz. Ya da mesela şöyle de bir şey var. Yolda giderken işte bazen şalımı çok kötü yaptığımı hissediyorum. Hani kötü saç günü olur ya. İşte kötü şal günü de oluyor ve yolda giderken okula diyorum ki işte tüm insanlar bana bakıyor hani.
Şu an mal gibi görünüyorum. Şalım çok kötü duruyor. Afganlara benzedim falan. Kafamda saçma sapan şeyler söylüyorum ama herkesin kendince farklı bir derdi var. Belki birinin hastası var. Biri okula yetişmeye çalışıyor. Biri işe yetişmeye çalışıyor. Ne bileyim biri başka bir yere gidiyor. Hani herkesin bir derdi var ve kimse dönüp de aa bu kızın şalı ne kadar da kötü olmuş demiyor. Ya da bu kızın saçı ne kadar da kötü olmuş demiyor. Kimsenin umurunda değiliz. Bu kombin için de geçerli. Mesela ne bileyim o gün böyle hani bazı günler olur ya, kombini yaparsınız ama içinize sinmez, mecburen çıkmak zorunda kalırsınız. O günlerde de sürekli diyorum ki hani şu an mal gibiyim, tüm insanlar bana bakıyor. Hani bu kızın ne biçim bir tarzı var falan diyorlar diyorum ama aslında yok, kimsenin umurunda değil ve nasıl istersem öyle giyinirim. Kimse de buna karışamaz. Yani aslında kimsenin umurunda değiliz. Bunu da kafamıza bir şekilde koymamız gerekiyor. Bilmiyorum. Hani bu tabii ki de bir anda olacak bir şey değil ama zamanla bunu yapmamız gerekiyor. Diğer bir konuşacağım şey ise şükretmek. Dediğim gibi Betül Meryem'in podcast'ini dinlerken böyle o kadar mantıklı geldi ki onun verdiği bir örneğe vereceğim. Ya şey dedi. Mesela annemiz çocukken sevmediğimiz bir yemek yapıyor dedi. Hani atıyorum ıspanak dedi. Ben çok severim bu arada ıspanak. Neyse, konunun alakasızlık seviyesi. Biz çenemi tutsam anlatacağım da. Dedi ki işte mesela annemiz sevmediğimiz bir yemeği yapıyor. Ve biz de onu yemek istemiyoruz. Hani masaya oturduk ve yemek istemiyoruz. Diyoruz ki hani başka bir şey yok mu? Makarna yok mu? Ne bileyim ne seviyorsanız yemek. İşte sevdiğim yemekten yok mu diyorsunuz. Ve anneniz de diyor ki yani bunu ye, yarın diyor senin istediğin yemeği pişirelim. Ama sen diyorsun ki hayır ben bunu yemeyeceğim. Çocuğuz işte, hepimiz yaşamışızdır. Ama sonra annen de diyor ki Afrika'daki çocuklar bunu bulamıyor. Bunu bulamayanlar da var. Aslında çok haklı. Bunu giderek anlatmam da saçma oldu şu an ama anlatmak istediğim şu. O zaman annemize kızıyorduk büyük ihtimalle. Hani diyorduk ki tamam da Afrika'daki çocuklar bulamıyor olabilir. Ben ne yapayım, yemek yemeyeyim mi diyebilirsiniz. Ama büyüdükçe bunu düşünüyorsunuz ve yani elindekine şükretmeden, elindekinin değerini bilmeden asla sana daha güzeli verilmeyecek. Hani tövbe yani haşa Allah değiliz tabii ki de ama ya zaten şükrederekten daha fazlasını alabilirsin. Mesela atıyorum kötü bir telefonun var ve sen sürekli böyle ailene diyorsun ki hani bana telefon al, telefon al, telefon al. Ama elindekine şükretmiyorsun. Hani onun değerini bilmiyorsun. Ne bileyim yani bu başka şeyler olabilir. Aklınıza ne gelirse ama her ne olursa olsun yani bu küçücük bir şeycik de olsa, bir toka falan bile olsa hani elindekinin kıymetini bilirsen istediğin şeye hiçbir zaman ulaşamayacaksın. Bir de şunu söylemişti Meryem. Mesela zenginler oluyor. Zenginler ona bir şekilde yani bir anda, bir şekilde değil bir anda erişebiliyor. Mesela nasıl bir şey söylesem? Yine telefon örneği mesela. Ya çok istediğiniz bir telefon vardır ama şu anda ailenizin maddi durumu yetmiyordur. Ve bir başkası vardır. O direkt istediği gibi hani istediği anda alabiliyordur. Yani bu şey nasıl anlatayım?
Burada da aslında şükretmeniz gerekiyor. Elinizdekine şükretmeniz. Çünkü onun zengin olması onun suçu değildi. Ya da sizin fakir, fakir de demeyeyim. Sizin maddi durumunuzun düşük olması da sizin suçunuz değildi ve her insana aynı şeyler verilmiyor ve bu da aslında o insanın bu dünyadaki imtihanı olmuyor mu? Mesela demiyorlar mı hani zenginlerin de işte paraları imtihanı diye. Gerçekten de öyle olduğunu düşünüyorum. Ben hani mesela zenginler böyle ne istese erişiyor. Hani aklına ne koyarsa yapabiliyorlar. Ama bu da onun imtihanı olabilir. Paraları olduğu halde nefislerine yenik düşmeyip de gerçekten bunu hayırlı bir şekilde harcayacak mı diye de bu da onun imtihanı olabilir. Ya da bir fakir kişinin imtihanı da işte çok daha farklı olabilir. Hani parası olmadığı halde işte hala Allah'a şükrediyor mu? Dua ediyor mu? Allah'ın yolundan ayrılıyor mu yoksa? Bilmiyorum işte herkesin imtihanı farklıdır sonuçta. Bu yüzden elimizdeki ne olursa olsun şükredip Allah'a tevekkül etmeliyiz ve hani Allah'ım bana daha hayırlı bir şekilde daha güzelini gönlümdekini nasip eyle demeliyiz. Ben bunu dinledikten sonra çok daha mantıklı gelmeye başladı bana. Ve uzun zamandır bir şükür defteri tutmak istiyordum. Bu çok aklımda vardı. Çünkü aslında o kadar çok şükredecek şeyimiz var ki hayatta ve biz bunların hiçbirini önemsemiyoruz resmen. Hani kaybedince anlıyoruz aslında değerini. Ne bileyim bu nasıl açıklayabilirim bilmiyorum ama Neslican Tay hakkında bir videomda konuşmuştum daha doğrusu. Neslican Tay'ı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da araştırabilirsiniz. Gerçekten çok güçlü bir insan. Allah mekanını cennet eylesin. Gerçekten çok tatlı bir insan. Ve o kadar güçlü ki yani onun hikayesini izlediğinizde gerçekten de bir şeylere şükretmeniz gerektiğini anlıyorsunuz. Çünkü o böyle hayattaki neredeyse her şeyini kaybetmesine rağmen sürekli şükrediyor hani ve kendine inanıyor ya. Biz bunu neden yapamıyoruz? Ya da mesela bir şey anlatacağım ama önce şükür defteri olarak tutmayı düşündüğüm defteri getirdim. Evet geldim ve şu deftere yapmayı düşünüyorum. Çünkü tatlı böyle küçük ve ne bileyim böyle tam buna uygun gibi geldi. Siz de yani elinizdeki herhangi bir boş deftere ya da bir kağıda bile yazabilirsiniz ya da telefonunuzdaki notlar uygulamasına bile yazabilirsiniz aslında. Hani bugün şükretmem gerektiğini düşündüğüm şeyler gibi. Çünkü aslında gerçekten fark etmiyoruz ama hayatta o kadar çok şükredecek şeyimiz var ki. Geçen böyle işte video kaydırıyorum ve karşıma bir kız çıktı. Ya o kadar tatlıydı ki böyle hani çok samimiydi. Neyse anlatacağım. Bu kız 9 ay kanserle savaşıyor. Ve onun sonunda yeniyor. Böyle saçları falan yavaş yavaş çıkmaya başlamış. İşte ne bileyim kaşları çıkmış. Ve Kirpikleri de çıkmaya başlamış. İşte bugün diyor aylar sonra işte rimel süreceğim falan. Ve o kadar heyecanla anlatıyor ki böyle gerçekten böyle gözlerim doldu ve dedim ki hani biz elimizdeki şeylerin kıymetini beğenmiyoruz. Hani çoğumuz şey yapıyordur büyük ihtimalle işte ya benim kirpiğim ona göre daha kısa, işte onunki daha gür. Ya da ne bileyim bazılarımızın kirpiği düz, işte benim kirpiğim neden düz falan. Ama o kız o küçücük çıkan kirpiklerine böyle rimel sürmeyi bile o kadar şey olmuş ki hani bilmiyorum ya, gerçekten böyle şükretmemiz gereken çok fazla şey var. Hani bir kirpik ya da bir göz bile düşünün. Göz bile diyorum aslında, göz en önemli şeylerden birisi. Ya mesela bir de şey, böyle eskiden kaşlarını beğenmiyormuş, alıyormuş böyle sürekli daha ince, daha ince, daha ince böyle incecik görünmesini istiyormuş ve kaşları çıktıktan sonra hani diyor ki o kaşlarını sevmiyormuş ve sürekli alıyormuş ama artık onlara dedi hani her bir tel için tek tek dedi şükrediyorum ve ben bunu öğrendim dedi. Yani aslında çok kötü bir durum. Ben açıklayamadım şu an ama birçoğumuz böyle hani diyoruz ki işte kaşımın da şurasını alayım, hani biraz da burasını alayım falan. Ve o kız bunu yaşamış ve kaybedince anlıyoruz gerçekten değerini ve bu bizim yani insanların en kötü şeylerinden birisi olabilir. Bu bir insan için de böyle, maalesef ki böyleyiz yani. Birinin değerini ya da bir şeyin değerini kaybettiğimiz zaman anlıyoruz. İşte bunu yapmamak için de şükretmemiz gerekiyor. Gerçekten hayatta dediğim gibi o kadar şükredecek şeyimiz var ki hani böyle şu an benim burada konuşabilmem, rahatça nefes alabilmem, ne bileyim ya evimde rahatça oturabilmem, bunların hepsi şükredilecek şeyler. Ne bileyim mesela Doğu Türkistan'daki çocuklar. Ya rahatça evlerine gidemiyorlar, ailelerini göremiyorlar, sürekli zulüm altındalar ya da Filistinli çocuklar. Ya sürekli yanlarında bir bomba patlaması falan. Ya bunlara maruz kalmamalı insanlar ve biz bunlara maruz kalmıyoruz. Hani şükretmemiz gerek. Ya ne bileyim evimin yanına bomba düşmüyor çok şükür ki. Hani ne bileyim ya da ya rahatça bu evde oturabiliyorum. Şu an nefes alabiliyorum, konuşabiliyorum, bu videoyu çekebiliyorum. Görebiliyorum, duyabiliyorum. O kadar çok şükredecek şeyimiz var ki bu hayatta. Ama maalesef biz bunların hiçbirini yapmıyoruz. Ya da mesela ellerim tutuyor, ayaklarım tutuyor. Çok şükür yürüyebiliyorum. Ama bunları biz görmüyoruz ve zaten bunlar insanın olması gereken özelliği değil mi falan diyoruz. Ama hayır, aslında bunu hani ne bileyim şükretmeliyiz ki onu kaybettiğimiz zaman anlamayalım değerini. Şükretmeliyiz ki bir anlamı olsun ve ya onun için bir değeri olsun. İnanıyorum ki onun hayatımızdaki yeri daha şey olacak, hani ne bileyim. Bana göre şükrettiğimiz şeyleri kaybetme olanağımız hani şükretmediğimize göre daha az. Bu yüzden ya elimizdeki ne olursa olsun şükretmeliyiz gerçekten de. Bunu tam açıklayamadım ama yani bilmiyorum. İçimden geçenleri tam söyleyemedim aslında. Böyle kafamda bunları söylemek yoktu. Böyle çıktı bilmiyorum ama Tam olarak açıklayamadım gerçekten ne demek istediğimi ama sizin anladığınızı umuyorum. Çünkü hepimizin hani böyle yaşadığı şeyler. Ve Betül Meryem'i de eğer podcastlerini dinlemiyorsanız öneririm. Gerçekten o kadar iyi geliyor ki çok güzel. Hani bilmiyorum. Zaten podcast'ın adı hepimizin içinden ve gerçekten öyle olduğuna inanıyorum. Hani o konuyu anlatırken illaki bir noktasında benim de yaşadığım bir şeyler oluyor. O yüzden gerçekten çok seviyorum. Bu kadar aslında konuşmak istediğim bu kadar az değildi ya da sadece iki konu değildi ama böyle oldu, bilmiyorum. Umarım sizin de içinizde olan şeyleri söyleyebilmişimdir ya da bilmiyorum işte hani gerçekten sohbet ediyoruz gibi olabilmiştir. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.